Şu anda Allah'tan bir emir gelse, ey kullarım, benim ayetlerimi görmekte kullanmadığınız gözlerinizi geri alıyorum. Ey kullarım, benim ayetlerimi çocuklarınıza anlatmada, çevrenize anlatmada kullanmadığınız ağızlarınızı geri alıyorum, dillerinizi geri alıyorum. Ey kullarım, bana kulluğa dönüştürmediğiniz hayatınızı geri alıyorum. Yani şu anda sizi öldürüyorum dese ne yaparsınız? O işleri yapmaya koşarız mı diyorsunuz? E o zaman şu soruyu sormak zorunda değil miyiz? Yani o azaları size verdi diye haşa suçlu Allah mı? Ya da onları geri almadı diye mi Allah suçlu haşa? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani alındıktan sonra mı o azalarınızı kullanacaksınız? Geçmiş olsun. Yani gözlerinizi Allah aldıktan sonra mı gözlerinizi Allah'ın ayetlerini okumada kullanacaksınız? Geçmiş olsun. Gözlerinizi Allah'ın meşhut ayetlerini okumada kullanmadığınız sürece Allah onu aldığı zaman mı kullanmaya kalkacaksınız? Ağızlarınızı Allah'ın ayetlerini birilerine anlatmada ağızlarınızı Allah aldığı zaman mı kullanmaya kalkacaksınız? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Bakın gerçekten müthiş bir tehditle karşı karşıyayız.